Bu küçük havuz şu kadar. Görüyorsunuz. Bu kadar. Bacağım kadar. Ama büyük havuz bakın nasıl. Görüyorsunuz. Böyle bir arkadaşlar. Geliyoruz.
Uu, anlatmaya gerek yok.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Tamamı. Şimdi Emir'le birlikte Emir küçük havuzda yüzecek, ben büyük havuzda yüzeceğim. Ee, buradan buraya kadar yüzecek, Emir de buradan buraya kadar yüzecek. Öyle yapacağız işte.
Evet, kolluksuz yüzmek mi?
Evet, kolluksuz yüzeceğiz.
Bakalım yüzebilecek mi Ömer Eymen?
Emir gel, Emir gel. Gel gel. Gel korkma. Orada değil, or o istersen buradan istersen orada.
Evet, başlıyoruz.
altı yaşındayız. Haydi. Bekliyoruz, Emir'i bekliyoruz. Şu anda herkes Emir'i bekliyor.
Hadi, zaman tükeniyor. Sen başla.
Emir'i bekliyoruz herkes.
Hadi babacığım.
Herkes Emir'i bekliyor.
Yardımcı olalım.
Emir.
Hadi sen de yüzmeye başla bakalım.
Oraya kadar yüzeceğiz Emir, tamam mı?
Yüz. Hadi yüz.
Evet, başladılar.
Kolluklu kişi mi kazanacak yoksa kolluklu mu?
Babacığım bu tarafa doğru, bu tarafa.
Kolluklu kişi ee, üç yaşında, kolluksuz kişi altı.
Hadi bu tarafa doğru. Yüz, yüz, yüz. Evet. <laughs> üç yaşında kolluklu mu, altı yaşında kolluksuz mu? <laughs> Emir bu tarafa doğru. Abinin önüne geç.
Güzel bir yarış oluyor.
Gel.
Güzel bir yarış oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, Ömer Eymen'in ilk kolluksuz yüzme deneyimi.
Yok. Hileci.
Hileci. <laughs>
Hile yapmasın kimse.
Emir abinin önüne geçmiyorsun. Bu tarafa doğru yürüyorsun. Hadi.
Evet, Ömer Eymen biraz hızlandı. Son düzlükte. Evet arkadaşlar.
Hadi Emir. Hadi Emir. Bu tarafa doğru oğlum. Bu tarafa doğru.
Emir hızlandı. Son düzlükte kim kazandı?
Bu tarafa doğru.
Evet, Ömer Eymen son anda
Soy. Ömer Eymen birinci geldi.
Şimdi diğer tarafa.
Emir de geldi.
kazandı.
Diğer tarafa.
Aferin size.
Evet, son görüşlerinizi alalım arkadaşlar.
Dur dur Emir.
Emir, Emir önden başladı. Attır sen de ayağına. Geçersin onu.
Evet, Ömer Eymen de tekrardan başladı. Ne oldu? Boğazına su mu kaçtı?
Ağzıma su kaçtı. Geri dönmem gerek.
Tamam, gel. Evet, videoyu sonlandıracağım. Son son konuşmalarını alayım.
Hayır hayır dur.
Uzun sürdü çünkü.
Evet, uzun ve yorucu bir yüzüş.
Emir gelsin mi? Oradan bir daha yapacağız çünkü. Emir oradan bir daha yapacağız.
Evet, bir şey söylemek istiyor musun arkadaşlarına?
Ee, buradan buraya kadar yürüyeceğiz. Ama gene. Ama buradan yürüyeceğiz. Baba. Buradan başlayacağız.